Bir Türkiye'de herhangi bir gidin, herhangi bir yere gidin yani. Ya bu kadar çirkin şey olabilir mi? Türkiye kadar çirkin bir ülke var mıdır? Bu kadar ya Allah'ın yaptığı her şey güzel, insanoğlunun yaptığı her şeyin çirkin olduğu başka bir ülke olabilir mi? Ve bu köyün mimarı, Şirince'nin mimarı Sevan Nişanyan hapiste. Bu ne derler biliyorsunuz değil mi Anadolu'da? Taşları bağlamışlar, itleri salmışlar derler. Ya bu güzellikleri yaratan Sevan Nişanyan hapiste. O çirkinlikleri yaratan insanlar dolanıyorlar özgür insanlar olarak da.
Neden böyle?
Çapsız ülkelerde çaplı insanlar sevilmezler. Herkes çapsız olsun ki çapsız olduğumuz anlaşılmasın diye. Üniversiteler de böyledir. E, bürokratlar da böyledir. Herkes böyledir. Bu güzelliklere bak, şu kaya mezar, burası, şu yeşillikler, şu güzellikler. Bir yaptıkları nasıl kıskanmazsın ki? Bir de Ermeni üstelik. Ağzı sivri, bilgili, zeki, bir Atatürk düşmanı.